Evet, herkese günaydın kardeşlerim. Eğer beni gece izliyorsanız size de günaydın. Çünkü niye biliyor musunuz? Ben bu videoyu sabah saat altıda çekiyorum. Peki niye altıda çekiyorum? Çünkü bugün çok işim var. Erkenden bu videoyu halledeceğim. Ondan sonra da işime gücüme bakacağım kardeşlerim. Evet, bugün ne yapıyoruz? Hemen konuya gelelim. Biliyorsunuz artık statlarımızı sıfırladık. Gittik silaha verdik. Artık silahları kullanıyoruz. Geçen de kabuçayı çekmiştik. Şimdi dedim ki la bizim elimizde bir tane ok var. Oğlum biz bu oku niye kullanmıyoruz? Hemen aldım inventory'den kardeşim. Elime aldım. Al. İşte ok bu. Ok mu? Ok. Peki o zaman kardeşlerim şimdi bu oku kasacağız. Ama burada bir problem var. Oğlum bunun çevirisini iki yerde de yanlış yapmayı nasıl başardınız? Sağ tarafta mücevher bow diyor. İtemlerimi açıyorum. İtemlerimde de yılan yay diyor. Oğlum hangisi? Bari oraya onu yazdın, öbür tarafa da onu yaz değil mi? Tövbe estağfurullah. Neyse uzatmayalım. Başlayalım. Evet, şimdi önce bunun normal atışını bir yapalım dostlar. Bu da zaten yine kabuçaya benziyor. Bakın atıyorum. Gördüğünüz gibi bunun da farkı mor ışıklar saçması. Şimdi ben bunu gideceğim iki yüz elliye kadar kasacağım. Çünkü skill'leri yüz yirmi beş ve iki yüz elli diye gidiyor. Hem de bunu saat sabah altıda kasacağım. Harbiden ben altıda bunu mu kasacağım? Kasacağım. Hadi kasayım. Hop uyanın uyanın, saat altı buçuk oldu oğlum, hadi işe gideceğiz daha ya. Hala yatıyorsunuz kardeşim, ayıptır ya. Evet arkadaşlar, şaka maka bir yana oku kastım. Aç bakayım. Gördüğünüz gibi bütün skill'ler açık. Zehirli patlama ve yılan bağı var. Şimdi onları tek tek bir görek. Keltoşum yolla bakayım zehirli patlamayı. Görsün izleyiciler. Gördünüz mü? Gördünüz. Ama yeter mi? Yetmez. Bir kere daha göreceğiz. Bu sefer yakına atacağım. Atıyorum. Evet, iki kere görmek yeter. Şimdi diğer skill'e geçelim. Yılan bağı. Yolla gelsin. Evet, bence gayet yeterli kardeşlerim. Şimdi çerez crafter'lara gideceğim yine. Onların üstünde göstereceğim. Çünkü ben demin denedim. Düşmanların üstünde daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi böyle boş boş göstermeyle güzel olmuyor. Bakın zaten siz de şimdi anlayacaksınız. Evet, geliyor kardeşlerim. Zehirli patlama. Evet, öyle kalın, hiç kıpırdamayın. Yılan bağı geliyor.
Ya arkadaş ben anlamadım. iki yüz elli Master League skill diğerinden daha kötü ya. İnanılmaz bir şey. O zaman zehirli patlamaya atıyorum tekrar. Abicim nasıl olabilir ya? Sen iki yüz ellisin oğlum. Senin daha iyi olman gerekmiyor mu? Bak Z skill'i mükemmel oğlum. Çatır çutur ya Rabbi şükür. Adamların her yerine vuruyoruz yani kardeşim. Bir daha atacağım. Süper ya. Bir de X'e bak şimdi. Bak X'in haline bak şimdi. Ya birader bari burada bak üç dört tane adam var. Hepsine vursana kardeşim. Niye tek kişiye vuruyorsun? Ben yorumu sizlere bırakıyorum dostlarım. Yani iki yüz elliye kadar bunu kasmasak da olurmuş. Eğer bunu kullanacaksanız bence yüz yirmi beşe kadar kasın. Rahat edin oğlum. iki yüz elliye uğraşmanıza hiç gerek yok. Evet, kararımı verdim. Ben bu yılan bağı skillini artık sadece bir havai fişek olarak kullanacağım.
Patlat fişekleri.
Evet, bu neyin kafası diye sormayın. Çünkü bu bir yılan kafası kardeşlerim. Gördüğünüz gibi bütün skill'lerini size gösterdim. Yani bence Z skill'i çok güzel ama X skill'i o kadar beğenemedim. Az önce internete girdim, okudum. Sanırım bu X skill'i arkadaşlar P V P'de bayağı işe yarıyormuş. Bunu attığınız düşman, hani N P C değil normal bir kişiye attığınız zaman o kişiyi bayağı bir hareketsiz hale falan getiriyormuş. Yani P V P'de önemliymiş. Ama ben yine de yorumu size bırakıyorum. Siz bana açıklayın. Bu ne iştir, bu ne ayaktır bana söyleyin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.